Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kariyere başlıyoruz F C yirmi beşte. Takımı falan hepsini göstereceğim size. E, zaten şu an altta açık ama şöyle size takımı biraz anlatayım. Almanya ikinci ligde bir takım düşünün ki seksen iki seksen üç, e, döneminde Şampiyonlar Ligi şampiyonu. O, o dönemki adıyla Avrupa Şampiyonluğu Kupası, Kulüpler Kupası'nda kupa kaldırmış. altı kere Almanya'da, e, şampiyon olmuş. üç kere Almanya Kupası kazanmış. bir kere UEFA Kupası kazanmış. e, iki Almanya Lig Kupası kazanmış. yedi tane de Kuzey Almanya Kupası kazanmış. Almanya ikinci Liginde iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda yanlış hatırlamıyorsam o dönemlerde alt lige düşmüş Bundesliga ikiye ve ondan sonra da günümüze kadar çıkamamış. Ve karşınızda gördüğünüz gibi Hamburg F C'nin yeni teknik direktörüyüz. Arkadaşlar burada bir video ara vermek zorundayım. Bu s-, e, birkaç sahnesi videonun sade ses var, birinde görüntü var, ses var. Oraları kestim. O da şey, birin, e, iki tane forvetimiz var, ikisini de satıyoruz. Birinin yerine adamı alıyoruz. Bir forvetimiz yerine de yedek forvet almıyoruz. Onun yerine de ortaya Leopard diye bir oyuncu alıyoruz. Öyle yani. Kusura bakmayın, küçük bir teknik aksaklık oldu. Videoyu yetiştirebilmek için hızlı çekiyordum, bakmıyordum. Neyse, aşağıdan kanala abone olup videoya da like atabilirsiniz. Hadi videoya geçin geri tekrar. S C V R diye bir takıma karşı oynuyoruz.
And the Volksparkstadion.
Arttırdık.
Guy Mowbray here, and Sue Smith is...
It would have been ahead.
Sağ içeri Jota vurdu.
Now, this could be a chance here.
Kaleci vur.
Oh, it's still in there. It's got to be.
İçeri oynadı. Jota arkada bomboş. Boş kale. Gol verdi. Kaçan gole bak. Kaçan gole bak. Bomboş kale. Bu da gol zannettim ya.
Poor effort.
İyi bastırıyoruz, iyi bastırıyoruz. Aha, Otto sakatlanmış. Hop, ver şunu. Gir araya, çıkart ortaya.
Chance for the lead. And there it is!
Adamı. Yeni iki tane transferimiz.
The opening goal, and what a bright start it's been.
Bir asist, bir gol. Adamı. İlk gol adamının. Şeyler, taraftarlar nasıl seviniyor.
Well, here's the replay, and he shows really good composure to pick out a teammate, and I couldn't see him missing from there.
Burada bir hata. Adamı affetmiyor.
He made a strong connection. It's a nice goal, that.
Reis bıraktı adamının önüne.
Little careless there as the ball changes hands.
Adamı girdi mi? Ne yaptı orada adamı? Basın. İçeriye oynadık.
It was looking good, but ultimately nothing doing.
Çok kötü pas bıraktı adamı. Reis girdi şimdi. Reis bıraktı adamı.
It's it back. And this could be.
Lope.
It's in! Two to the good.
Leopold.
That little bit of buffer.
İlk golün asistini Leopold yapmıştı adama ya.
And it's just a matter of keeping concentration now.
Şimdi tam oldu. Adamı Leopold'a pası verdi. Leopold golünü attı.
Given away.
Leopold şimdi Jota'nın önüne Jota. Önüne attı, koştu Jota.
Down nicely and in.
En arkaya oynadı. Adamı direkt.
Chance. Oh, that is extraordinary.
Adamı.
Through athleticism to make contact.
Desire.
Kitlendiriyor. üç sıfır oldu. Maç sonu dedik şöyle beş sıfır. Adamı asist yapmış. Adamı dört, hatta dört gol, adamı bir gol.
Commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
Klas. Klas şimdi Kanada bıraktı Pladle'ye ama taç Pladle yetişemedi.
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons.
Just how good they are.
Reis havada yağmurlu.
The high press was on, and that's a fantastic tackle.
Adamı adamı bıraktı.
Will it be?
Robert ortaya bıraktı adamı. Adamı vurdu, gol.
Oh, could be. Oh, a moment of pure class!
Dakika dört. Adamı attı.
Had to catch it perfectly, and didn't he just?
Adamının gol sevincini görüyorsunuz. Lopert iki kişinin arasından mükemmel çıkarttı o topu adamı ya. Adamına gelişine bekletmeden vurdu.
one nil then. He moved this.
Plajı içeri oynadı ama Hefti. Hefti bırakmıyor. Hefti orada güzel geçti Bilali.
And this to level it.
Çıldı.
Well, couldn't put it away.
Dışarı.
Couldn't able to keep the ball that time.
Lant. Önünde Muhami. Muhami şimdi Klas'a gidiyor. Klas. Klas top sürüyor, önü bomboş.
This is looking threatening.
Klas.
Oh, beating his opponent with ease.
Klas attı geçti üç kişinin oradan Klas.
Oh, mischievous attempt.
Klas kaleye açıldı ama Klas atamadı o golü.
Well, choosing to chip, and it wasn't so.
Bir pas. Adamı. Adamı geriye bıraktı Jata.
Can he play it in?
Jata. Topa geçmedi Reis.
Oh, give it away.
Reis vurdu kaleci.
Oh, a smart stop.
Hemi ortaya açabilecek mi?
And there's the delivery.
Açamadı. Oğlum yağmurlu havaya gitmiyor topları.
Well, not quite the ideal delivery.
Rüzgar da var. Değiştiler ya. Klas. Klas şimdi gidiyor. Klas. Ortaya bıraktı.
Looking for that final pass and for that chance to level the game.
Ne oldu? El var orada.
And a foul in the opinion of the referee. Now, what can they do from this free kick situation?
Kullanıyorlar şimdi.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Herman. Herman. Herman vurmadı mı? Kim vuruyor oğlum? Çok kötü bir şut.
Well, not the best effort we've substitution it's going to be.
Karabiç. Karabiç. Karabiç şimdi bıraktı Reis. O da bıraktı. Adam ya adamı
He's in with a chance.
bıraktı. Leord.
They've gone and scored again. They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back.
Leordu.
Well, first of all, where's the defending? They're all over the place. But give him some credit. That's a good finish. Great composure.
So to intercept.
Bıraktı Riçer'e. Riçer. Riçer Leorda.
Nice weight on the pass.
En arkaya. O da indirdi.
Can he put it away?
Karabiç vurdu, gol. Şu paslaşmalara bak.
And there it is. That will put the seal on victory if there were any lingering doubts.
Dakika seksen sekizde üç sıfır oldu. Şu paslaşmalara bak.
Well, here's the replay, and it's a really Fighting ball played into the box, begging players to attack it, and the strike could not get any better.
Karabiç. Şeyde açı da zor. Bak.
It hits through the back of the ball with such power.
Açı da bayağı kapalı. Çok iyi vurdu oradan.
What a goal this is.
Araştırma vermişler. Ve maç bitti.
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Değil mi lan, ne oldu? Bitmemiş. Adamı. Adamı.
And so the final whistle here.
Ve maç bitiyor.
The visitors come up.
Hamburg bir sıfır. sıfır değil canım. üç sıfır. S C B karşısında maçı alıyor. Ee, ileri dedik. Maç günü dedik. Yap bakalım şu maçı.
Very warm welcome to you from the top of Germany and a top football venue.
Adamı maça başladı reis. Hop, adamı, adamı girdi araya, adamı fırla. Adamı fırla.
Need to get tighter here.
Adamı ortaya bıraktı.
What a chance!
Reis. Reis vurdu dışarı.
That was a chance to open the scoring.
Well, that's a huge opportunity to take the lead, and he just doesn't compose himself.
Reis şutuna şimdi ya.
You can see the frustration on his face.
Olur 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 olur. Uçtu.
Ball better in the wide areas, get good deliveries into the box and commit players forward.
Fler.
But at the moment, it's certainly below their standards.
Fler topu ortaya kadar aldı. Karabi, Karabiç. Karabiç.
They're on the ball here.
Karabiç şimdi gidiyor.
He's going to be the one to properly spark something.
Karabiç oyunu kanat çizgiye kadar indirecek mi?
Yet to find a way to goal. Great defending.
Karabiç. Karabic'e vurdurmadılar. Karabiç geri oynadı.
Be a chance.
Leoard vurdu, olmadı. Dompe. Dompe girdi şimdi Dompe.
Can he finish?
Dompe vurdu, gol.
It's there! That changes things.
altmışta oyunu açtı.
A goal for one nil.
Dompe. Dompe'nin golüyle bir sıfır öne geçti Hamburg. Tamam mı?
Well, here we can see it again, and he shows great ability to get past his man. And all the forward has to do is get on the end of it, which he does so well.
Ve
It's a really nice finish.
The game needed a goal.
oyuncu defans oyuncuları. Beller. Şimdi kanata bıraktı. Conte. Conte şimdi oyuna yeni girdi Conte.
Pushing forward, now to make the right choice.
Conte topu sürüyor kanattan. Conte.
Looking for the angle.
Conte bıraktı boş kaleye.
Picks out a teammate.
Gomez seksen dokuzda attı.
And it's in! The goal to get us back to level pegging.
Durum bir bire geldi.
Here it is again, and the keeper won't be happy with his positioning here.
Conte sol kanattan topu sürdü.
Leaves a lot of the goal to aim at, but it still has to be finished off, which he does so convincingly.
İçeriye bıraktı Gomez'e. Gomez de boş kaleye vurdu. Dakika yetmişte adamı verdi.
Careless there as the ball changes hands.
Ya Hart bırakmadılar.
And the defender left behind.
Dompe. Dompe adama bıraktı şimdi adamı.
What a chance here.
Adamı.
A goal that gives them the advantage.
Adamı. Adamı. Dompe bir gol bir asist. Adamı gene aynı gol sevincini yapıyor. Hamburglu seyirciler.
Well, here's the replay, and he does really well.
Burada görüyorsunuz.
He takes his man on with ease. And then once he's through, there was never any doubt, was there?
Kaleci bir tık hızlı gibi ama yapacak bir şey yok.
Hits it hard and true, and the keeper just can't react in time.
Dompe ve adamı ikilisi.
Forward in search of the equaliser.
Conte önüne attı gidiyor Conte. Aman açtırmayın çocuklar.
Delivered into the middle.
Hop orada Mefti yerine girdi.
Danger averted for now.
Şimdi adamı. Adamı geçti bir kişi adamı.
Down nicely and in.
Adamı kalecide karşı karşıya. Adamı ya vurdurmuyorlar.
And that's not a bad save at all. There is the final plenty of positives for them to take away, not least the three points too.
<coughs> H V S bu zor. İç saha maçında iki bir açı alıyor.
Yeah, they've got a
Yoruldum. Arkadaşlar videonun sonunda bir sıkıntı çıkmış, sesim gitmiş. Ee, o yüzden böyle giriş kapanış yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın aynı saatte kendinize iyi bakın. Görüşürüz.